Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte at kafasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. At kafasının Backrooms modunu oynayacağımı söylemiştim arkadaşlar. Bugün o modu deneyeceğiz. Bakalım at kafası Backrooms'tan neler planlıyor, neler çeviriyor, ona bir inceleyeceğiz. Acaba nasıl bir şey? Çok merak ediyorum. Hemen play game diyerek oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar yine bu tarz içerikleri devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ve tabii ki de oyun hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Normalde ne oluyor bilmiyorum. Bizim amacımız ne onu da bilmiyorum. Şimdi bu karakterlerin çoğunluğunu oynadık. Hangisiyle oynamadık? Jason abiyle oynamadık galiba. Bir de Doktor Salvador'la oynamadık. Tamam, bu arkadaşla oynayalım. Aha. Oğlum Backrooms'tayız lan. Aa. Şaka mı bu? Peki biz burada ne yapıyoruz Backrooms'ta? Tabii bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Eşyalar nerede? Neyin neresinde? Kaçış kapımız nerede? Bilmiyorum. Oğlum bir ses daha geliyor. İki tane ses var oyunda. Burada şey var. Burada ses. Ses var, ses. Ana kapı nerede acaba? <laughs> Tırstım. Bir yerden bir ses daha geliyor. Köpeğin sesi mi bu? Oğlum. Her yerde ayak sesi. Tornavida buldum. Tabi bunlar nereye için gerekiyor? Bir anlasam keşke.
I'm going to where you are.
Abo. Köpeğin köpekmiş. Aa! Köpek fake attı lan bana. Arkamda.
I'll find you.
Ya köpek bir gitse. Köpek çek. Yürü git, yürü git. Arkamda, arkamda, kesin arkamda. Abi ben bu köpekten kurtuldum. Yani köpekçik gider misin artık? Polis mi çağırayım? Yarım saattir kovalıyorsun beni. At kafası beni bu kadar kovalamadı. Bu arada et kafası mı dedim? At kafası mı dedim? Ben sürekli ikisini karıştırıyorum. Gitti. Ya köpek bile insan gibi yürüyor. Adam burada.
I hate you. I can see you.
Görmedin ki beni. <laughs> Görmedin, görmedin. Artistik yapma. Abi tipe bak lan. Çok yakışıklı olmuş he. Tipi hoşuma gitti. At kafasının ofisinin kapısını gördük. Tamam. Peki abi şey nerede? Ana kaçış kapısı nerede? Burası yine şey lazım.
Run, will find your flesh delicious, and so will I.
Key card buldum. İşte nerede? Kapı nerede kapı? Bura nereye?
Ayda. Burada kafayı yeme challenge yapacağız galiba. Burası resmen bir labirent. Çıkış kapısı nerede acaba? Çok merak ediyorum. Burası mutfak. Aha şeyi bulduk. Yani neredeyse tüm eşya parçalarını bulduk.
You have to kill them all.
Ama şeyimiz yok.
All of them.
Kapımız yok abi. Ana kapıyı bulmadan hiçbir şey yapamam. Bak mutfağı da buldum. Ya, bildiğiniz abi aynı evin eşyalarını getirmişler, Backrooms'a koymuşlar.
Dad rightly said.
Burada zil var. Abi her yer birbirine benziyor ama gerçekten kayboldum ben.
Dad, you were the only kind one.
Bir de çok yakından geliyor sesi. Her an böyle çıkacakmış gibi. Attic key. Hah tamam. Mekana geldik arkadaşlar. At bunu. Tamam. Bulduk. Kapıyı bulduk. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Öbür eşyaları bulup kapıyı açmak. Yani key card'ı falan bulduk da şimdi orayı tekrar nasıl bulacağım? Kafamda deli sorular. Tuvalet.
Grinder.
Tamam, o oradan giderken ben de buradan gideyim. <laughs> Aha. Silah şeysi. Burası neresi? Köpek de çok yakında. Bura boş. Adım sesleri niye bu kadar yakından geliyor ya? Ben mi kafayı yedim?
Where are you?
Where are you? Aha keycard burada. Hocam keycard'ı alıp gidelim burada. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam şöyle yan yan gideceğiz. Orada bir koridor göreceğiz ve ana kapı orada hocam. Şurası mutfağa gidiyor. Aynen. Burası mutfak. Mutfak. Çok yakın geliyor sesler. Çok tırsmaya başladım. Neyse. Ben şu gideyim keycard'ı da okutayım. Kendime tek hak verdim arkadaşlar bu arada. Ölürsem GG.
Ölürsem GG. Burada bekleyeceğim. Büyük ihtimalle sesi duydu gelecek. İnşallah. Yani gelip gelmediğini çözemiyorum da şu anda. Sesler çok kapan koydu. Şimdi aynı yoldan geri dönelim. Pense var. Penseyi alalım diyeceğim de penseyle ne yapabilirim? Pense kapının şeyini açacağız ama garip. Şimdi bunu açtık. Bu kaldı, bu kaldı. Bir de bu kaldı. 3 kilit. 3 tane kilit lazım bize.
Are you trying to hide from me?
Atiki de bulmamız lazım. Anekter. Enekter, enekter. Ne oldu lan? Biri koştu. Niye koştu? Neden koştu? Niçin koştu? Ben bunların cevaplarını istiyorum. Silahın mermisini veriyor sürekli. Ama işime yaramaz. Tuvalet. Burası yan taraf. Okey. Yine zil çaldık. Bravo bana ya. Atik key falan bulsam rahatlayacağım da bulamıyorum ki. Buradan kaçmam lazım. Buraya geliyor çünkü. Burada hiçbir şey yok. Sehpa koymuşlar.
I can smell your fear.
Benim kokumu nasıl aldın lan o kadar uzaktan? Yani dönüp dolaşıp yine buraya geldik. Şuradan kaçsam. Tornavida bulmuştuk bir yerde. Neredeydi orası? Tornavida. Tornavida bulduğum yere tekrar bulmam lazım.
<laughs>
Gördüm seni Pikachu. O da beni gördü gibi ama. Çünkü birazcık hızlandı. Sesi çıkardım bilerek. O oraya giderken ben de buradan gideceğim. Hehehehe. Fake yedin. At kafası. At kafası fake yiyor da. Biz ne yapacağız?
Yeah, why didn't you take me with you?
Hadi tamam hadi tornavidayı da bulduk ama tornavida ile nereye açacağım? Açacağım yerler de yok, kayıp.
Do I really have to kill all of them? Yes, you do.
Okey kanka, okey.
Yes, I do.
Kendince konuşuyor bu da manyak herif. Aa, başlangıç noktasına geri geldik. Burası boş. Burada da bir şey yok.
Damn, you were the only kind one.
Ne yapacağız hocam? Neredeyse her yere baktım ya. Girmediğim yer neresi kaldı? Biz yandan kaçmamız lazım. Beni görebilir bu arada.
Are you trying to hide from me?
Göreceği belliydi.
Göreceği belliydi abi. Evet yani adı üstünde Backrooms arkadaşlar. Her yer birbirine benziyor yani. Şimdi ben nasıl yapacağım? Vazgeçtim abi. Tek hak sunmuyorum kendime. <laughs> Zor. Çok zor. Şimdi tornavidayla açılacak yerler var ama oralar nerede? Atik'te mi çıkacak acaba? Atik'in tavan arası anahtarı nerede mesela? Çok yakında galiba. Aa, geliyor geliyor, geçiyor geçiyor geçiyor, buradan geçiyor. Köpek de hemen yan tarafımda. Tamam, oraya gitti. Ama köpek geldi. Köpeği nasıl atlatacağız? Köpek bu arada geliyor bana doğru şu an.
It hurts, it hurts.
Şşş. Burada da bir şey yok ki. Şaka mısınız ya? Aa. Oğlum bir de kod mu var? Bir de aa. Aa. Kod varsa şey de vardır o zaman. Füze de var o zaman.
I'll catch up to you.
Abi şaka mı yapıyorsunuz? Gerçekten dalga mı geçiyorsunuz benimle? Arkadaşlar Bodrum da var oyunda. Çok enteresan. Adamlar resmen farklı bir oyun yaratmış. Kendi başlarınca. Peşimde bir at kafası var. Bana yetişecek gibi. Ben bundan nasıl kaçabilirim? Biri bana bir taktik versin. Karakter yoruldu. Tamam. Allah'tan bu çıktı karşıma. Yoksa direkt GG'ydi.
Elvis, Samantha, please.
Teşekkür ederim.
You're hurting me.
Bu kapıyı bulamasaydım gerçekten GG'ydik. Şimdi arkadaşlar işler karıştı. Şimdi Bodrum da var.
I'll chop you into pieces and feed my dog.
Demek ki fotoğrafların arka taraflarına da bakacağız. Çünkü burada bir şeyler var. Şifreyi bulamadık. Şimdi şifreyi bulsak bile füze lazım bir de. Ekstradan füze bulacağız. Şey nerede abi? Labirent. Yanlış yol, yanlış yol. Kaç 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 kaç. Labirent nerede abi? Ya ben buraya nasıl geldim tekrar? Ben de labirentteyim şu an. Allah! Aklımı aldın ya.
Kill yourself. I'll be nice to you.
Aklımı aldın köpekçik. Biz bunu nasıl atlatacağız? Ya bir dur, ısırma kanka ya.
Bu beni full ısırarak öldür. Selkie. Bırak abim. Köpekten. Selkie. Bir şey değil mi? Selkie'yi aldım ama şöyle bir problemimiz var. Bodrum'u açamadığım için Selkie de bir işime yaramıyor. Bodrum'da değil miydi o? Evet, o da Bodrum'da abi. Tamam, beni görmedi. Şimdi ben buraları inceleyeceğim, tamam mı? Araştır.
I made a toy with Billy and Samantha. It looks so funny. <laughs>
Çok komik. At kafası çok komik. Aha, saat burada. <gasps> Tony Vida, Tony Vida, Tony Vida. Tony Vida. Tamam, buralara girmedik biz. <gasps> Biz bulduk. Şimdi arkadaşlar dur, sakin olun. Tony Vida'nın yerini biliyoruz. Saat açabilirim. Saatten belki bize Attic Key çıkabilir. Ama at kafası burada.
I'll cut you in half.
Burada, burada at kafası burada. Adım sesleri kesildi. Devam ediyor. Buraya mı geliyor? Aa.
Grinder will find your flesh delicious, and so will I.
Kesinlikle Tornavida ile buraya geleceğiz. Tüm tornavida ile olan işler burada. Üf, buraya geliyor. Şaka gibi buraya geliyor ya. Ya koca mekan ya. Koca mekanda buraya niye geliyorsun ya? Şakasız buraya geliyor arkadaşlar. Kapan da bıraktı. Ne kadar güzel. Yani hayatımdaki tüm şanslarımı kullandım herhalde.
Dad, why didn't you say anything?
Hadi git bir tornavida alacağım hadi ya.
<laughs>
Allah, ödüm koptu. Yemin ediyorum ödüm koptu. Bu kadar da
I can see you.
tesadüf olamaz abi. Direkt adamla böyle gözü göze geldik. Ya bir şey diyeceğim. Hak GG ama ya benim gitmem gereken noktaya da takılıyor şu anda. Beni görmedi şu an. <laughs> Ama köpek beni görecek. Arkamda köpek biliyorum. Köpek çok saçma. Bu oyunda belki köpek koymasaymışsınız ya.
Aha şifre. 1318. Şifreyi de bulduk. Şu an Bodrum'a da inebiliyorum. 13 18. 13 18 13 18 13 18. Sadece geri gitmem lazım. 13 18. Fuse de burada. 13 18. Fuse burada. Tony de burada. Şu an var ya her şey birleşti şu an. Şu an her şey birleşti ama yapamıyoruz, gidemiyoruz. Çünkü sıkıntılı durum. Etrafımızdalar.
What part of you do I cut first?
Turan taktiği yapıyorlar. 13 18 gidemiyorum hocam. Geliyor galiba.
I can see you.
Göremiyorsun. Hadi git hadi ya. Hadi git buradan ya. Yarım saat burada dolanacaklar bunlar ya. Bak etraf çok geniş abi. Niye sürekli benim gitmem gereken noktalarda gidip dolaşıyorsunuz?
I have to kill them all. All of them.
Yapay zeka çok akıllı. 13 18. 13 18. Ben onu oraya attım. Yapacak bir şeyim yok abi. Başka çarem yok.
Mommy was so funny without her head.
Neyse, Tornavidayı sesin öbür tarafına attım bilerek. Şey yaparız diye de. Benim tekrar o mekana geri dönmem lazım. Buradan gidiliyor muydu? Aha. Galiba buradan gidiliyor. Ya bilerek de zil koymuşlar ya. Zili de atlatamıyoruz. Chest key çıktı. Abi şey yok ki. Ben bunu ne yapayım? Tamam, bunun yerini biliyorum. 13 18. 13 18.
Chop heads, chop heads.
Aç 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 aç. Ah, Bodrum'a atmadı Allah'tan. Belki Bodrum'a gideriz falan diye düşünüyordum. Adamların Bodrum'u da böyle bir şeymiş. Ekstra odalar açıldı. Atiği ver abi. Atiği ver artık. Atik anahtarı lazım bize. Abi çıkmıyor. Kesinlikle çıkmıyor. Şimdi ben bu yeni odayı açtım ya. Kesin gelecek ha. Kesin gelecek bakacak. Bura nere lan? <gasps> Şeyin anahtarı. Padlock. Padlock çıktı, bu çıktı. Bir şey değil mi? Oyun bitti galiba. Yok. Ana kapı anahtarı var. Onun için silahı bulmam lazım. Abi beni buraya aşağı atıyor büyük ihtimalle Game Over'da. Büyük ihtimalle.
Mommy was so funny without her head.
Şu an sadece tek kilit kaldı. Şakasız. Tek tek kilit abi. O kilit de şey, at kafasının üstünde bulunuyor. Yani benim at kafasını bayıltmam lazım. O nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Bu taraf nereye gidiyor?
Dad, I'm in pain. I smell so bad. Where have you gone? Help me.
Pipe, wrench. Önce bunu alayım. Mutfak daha yakın. Mutfağa, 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 mutfağa. Tamam, mutfaktan anahtar çıkacak arkadaşlar. O da büyük ihtimalle şey anahtarı. Atik. Kabinet. Kabinet ne alaka? Kabinet. Kabinet nereye açıyordu ki? Köpek geliyor ya. <gasps> Kabinet burayı açıyor. Oyun bitti lan. Bir dakika. Şakasız oyunu bitirdik şu anda. Tüm kilitler bulundu. Bir daha geri dönmem lazım. Atiği açmadık abi. Atik'te. Ya kesin bir parça eksiğimiz var ya. Padlock'u bulduk. Şu an oyun bitti galiba. Ama tam olarak algılayamadım oyunun bitip bitmediğini. Eksik parça olabilir. Şimdi silah yerini hatırlıyorum. Silaha gideceğim. Gel kanka.
Ha ha ha. Chop, chop, chop. Ah!
Enekleri ver. Ya Allah aşkına. Bir dakika lan. Save key. Oh no. Tamam, bitmedi. Sell key, save, sell. Sell'i ver. Sell lazım da. Şimdi bundan vanayı alacağız, tamam mı? Padlock da burada abi. Arka kapı anahtarı kaldı işte ya. Onu almam lazım da. Şu sürekli enerjinin bitmesi de çok saçma. <laughs> Değişik olmuş. Evet, bunu aldık. Kapıyı açacağım tekrardan. Attic key. Attic key. Attic key, save key, nails. Nerede abi o parçalar?
Ne oluyor lan? Kim koşuyor abi? Delireceğim. Bu oyun beni gerçekten delirtecek.
Your liver is for Grinder, and your heart is for me.
Gene buraya geldik arkadaşlar.
Delicious.
Atik anahtarı. Neredesin? Çık ortaya artık. Atik anahtarı. Niye çıkmıyorsun karşımıza? Neyi bekliyorsun? Yani video da uzun sürdü. Hepsi Atin yüzünden ya. Ya ben direkt kapıyı kır kaç işte. Ana kilitleri açıyorsun işte. Direkt kapıyı omzunda kır kaç. Niye uzatıyorsun ki işi? Haksız mıyım yani? Gene köpek. Ya ben şu köpekten kurtulamayacağım büyük ihtimal. Baga gir lan burada. Gir lan orada baga.
Dad, I'm in pain. I smell so bad.
Baga da girmiyor.
Where have you gone? Help me.
Ya köpek çık. Allah. Köpeğe fake atalım derken biz fake yedik.
Where are you going?
Tamam yani atlatmışımdır inşallah. Abi bir şey diyeceğim. Tek bir anahtar kaldı. Tek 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 tek. Number one. Büyük ihtimalle yapamayacağız arkadaşlar. Pes edeceğim. Yoksa delireceğim burada. Bu Backrooms beni delirtiyor şu an. Her yer aynı ya. Her yer birbirine ya. Köpek yine gitti. Benim gitmem gereken yere gitti ya.
Dad, I'm in pain. I smell so...
Şimdi bizim takılı kalmamızın ana sebebi atik. Şakasız atik anahtarı yok abi memlekette. Memlekette atik anahtarı kalmamış abi. Atik çıksa oradan heykelcik bulacağız. Heykelciyi alıp abi gidip at kafasının ofisini açacağız abi. Sonra oradan bu anahtarla kasayı açıp anahtarı alıp buradan gideceğiz. Ama bilin bakalım ne yok. Atladığım bir yer mi var onu da bilmiyorum ki.
Mommy was so funny without her head.
Her yere baktım ya. Her yere baktım ya. Son bir defa daha geziyorum arkadaşlar. Yoksa beynim yanacak. Yapamazsak dedim sonraki bölümde yaparız. Belki de gözümden de kaçmış olabilir. Eğer gözümden kaçtıysa beni uyarın arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Abi şuradaydı görmedin körsün diye. Gerçekten görmedim ama şakasız yani. O anahtarı bulsak iş bitti ya. Gerçekten şakasız işi bitireceğim.
Ha ha.
Gel öldür ya.
Chop, chop, chop.
Her yerden teaser mermisi çıkıyor yani. Saçma sapan.
Where are you going?
Al. Teaser. Kullanırsın kanka.
Ha ha ha.
Bakalım Game Over nasılmış arkadaşlar. Backrooms'un Game Over'ını göreceğiz. Hadi daha gün 5. Oğlum bir de ölemiyoruz ya. <laughs> Şaka gibi. Bir de bitiremiyoruz oyunu. Neredeydi acaba anahtar ya? Hala düşünüyorum. Mutfakta olamaz. Mutfakta 2 tane eşya çıktı. Yani Bodrum'da da bayağı bir şey bulduk. Bodrum'da olacağını, Bodrum kapısında olacağını sanmıyorum. Son bir defa bak. Son defa gidip Bodrum'a bakacağım. Atik buradan çıkarsa çok kötü hissederdim kendimi.
You will not escape.
Ama yok, çıkmadı. Aynen. Hepsine baktık. Buna gözümüzden kaçan nokta oldu mu acaba ya? Gerçekten anahtarı kaçırdık mı? Bakalım şuradan aşağı atlarsak ne olur? Test edeceğim. Atlanmıyor ki. Şov yapacaktık, atlanmıyor. Görünmez duvara koymuşlar. O zaman gideyim. At kafası bizi öldürsün artık. Hadi birlikte yürüyelim.
Run, but you cannot hide.
Run. Al et yersin. Et getirdim hediye. Bakalım game over nasılmış. Büyük ihtimalle çukura atacaklar işte. Aynen. Ne yapıyor? Köpekçik de burada.
If you see Dad, tell him I've been waiting for him to come back.
Bizi resmen aşağı. Oy. O kadar da derin değilmiş. <laughs> GG. Arkadaşlar. Bir eşya bulamadık diye. Ne oldu lan? Yaşıyor muyum? Backrooms'taki yaratık öldürdü lan bizi. Wow. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte at kafasını Backrooms modunu oynadık. Bitiremedik. Az kalsın bitiriyorduk ama yapamadık. Son iki bölüme saklıyorum. Son iki bölümde taktikleriniz varsa yorumlara yazın. Son iki bölümde inşallah bitirebilirim. Devamı için sizden şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. 5000 beğeni gelirse devamını hızlıca getireceğim. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.